Non, c'est bon, c'est bon.
Merhabalar.
C'est comme ça ils veulent. Sinon, ils veulent prendre le même angle quoi.
Gabarya'nın köylerinde su kuyusu açmaya devam ediyoruz.
Voilà.
Bovşeri köyündeyiz. Burada 600 kişi yaşıyor. Ve Müşerref Sarıca hanımefendi bu kuyunun sponsoru oldu. Alper'in Ocakları ve Dosteli işbirliğiyle bu suyu kuyusu açıldı.
Buga, buga, buga.
Allah açanlardan razı olsun. Sebep olanlardan razı olsun.
Amin.
Çünkü bu bölgenin su ihtiyacı çok uzak bir bölge, uzak bir yerden getiriliyordu.
Evet.
İnsanlar yürüyerek ya da eşek sırtında suyu çekiyorlardı. Ama Müşerref Hanım'ın, Dosteli'nin ve Alperen Ocakları'nın işbirliği sayesinde şu an temiz suya en azından daha kısa mesafe yürüyerek ulaşabilecekler. Teşekkür ediyoruz onlara. Allah razı olsun ve içenlere de şifa olsun inşallah.